Siz? Ceviz mi yiyorsunuz? <laughs> Yerim ben seni.
Bir ara dedim ki, Kadir'im,
Ben seni yerim be.
ay,
Cevizin güzelliğine bak. Ne güzel güzel ya. Gel bu tarafa gel.
öyle yesin.
Gel bu tarafa. Burada yere dökme. O yerim ben seni. Seni yerim ben.
Hı.
Beni çok ısırıyorsun ama sen. Vay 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 vay. Kim demiş papağan cevizi yemezmiş?
Yer ya yumuşaktı değil mi?
Evet.
Ama sen o buğday işi seni sakattı ya. Bulguru, bulguru nereden getiriyorsun?
Evet.
<laughs> Baktım baktım sonunda <laughs> sonunda kuşlar mahvedecek.
Evet. Ben de yiyeyim.
Cevizi ye, cevizi ye de
Hep sen mi yiyeceksin?
bulgur işi sakat.
Hı?
Bulgur işi sakatıydı ya. Bu nereden mi getirmiştin sen? Bunlar ertemiz ki onlar.
Ceviz yiyorlar ama.
Onlar yumuşak.
Öpelim. Ama sevelim sizi ama. Sevdirmiyorsun. Niye öyle? Hı? Hı? Aşkım. Bak bak. Uçma. Gündüz abisi.
Ya.
Uçuyor mu? Gel.
Allah. Şu adamdan akıllıdır abi.
Çoğu adamla akıllı mısınız siz?
Allah akıllıdır.
Hmm.
Hayvan sevgisi güzeldir ya. Ama bunun büyüğün ön gagası çok uzadı Kadir Hoca.
Şimdi bugün o, o gagalar gagalar şey yapıyorlarmış.
Hallet, hallediyorlar sonra. Kesiyorlar.
Onları kesiyorlarmış.
Bunların makasları var.
Biz bilmiyoruz ki bunların beslemesini.
Biz yapamayız onu. Abi geldim affedersin. Bunu yemede zorlanır biliyor musun? Üst büyük, alt küçük.
Hmm.
Hmm.
Badem. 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 Mengo. Ne haber kızım? Ne yapıyorsun?
Aşkım. Aşkım.
Hı? Bugünlük video çekimi yeter mi? Tutalım mı ellerini? Hadi gel. Gel. Ama gel barışalım. Gel. Beni ısırma. Hadi. Kaçıyorsun benden.